Merhaba sevgili ikizler, yepyeni bir ay ama riskli bir ay, gerçekten çok riskli. Baktığınız zaman ner-, nereye tutarsanız elinizde kalabilecek gibi bir durum ama eski şartlarınızı yenilemek istiyorsanız, eski hatalarınızı yeniden düzeltmek istiyorsanız da güzel bir ay aslında. Şöyle baktığımız zaman Uranüs Boğa'da retroda, Satürn Neptün Balık'ta retroda, Jüpiter Yengeç'te retroda, Merkür Yay'da, daha sonra Akrep'te retroda. Peki sevgili ikizler, size bu ne sağlayacak? Aslında retrolar bize biraz da avantaj sağlıyor. Neden diyeceksiniz sevgili ikizler? Retrolarda kaçırdığımız fırsatlar yeniden karşımıza çıkar ve bu fırsatları iyi değerlendirebilirsek önümüz çok da iyi açılır. Hani vardır geçmişte gözden kaçırdığımız ama hep olmasını istediğimiz, onlar tekrar karşımıza çıkıyor sevgili ikizler. Bu arada tabii ki bilinçaltınız çok önemli. Neyi düşünüyorsanız onu yaşarsınız diye bir olgu vardır. Ayın beşindeki dolunay sizin bilinçaltınızda Boğa burcunda gerçekleşiyor. Kendi içinizdeki konuları temize geçebilirsiniz. Kendi hatalarınızı tekrar tekrar düşünebilirsiniz. İkili ilişkilerde sizin ne yapmanız gerekiyor ve karşınızdaki insanlar size neler sunuyor, şartları nedir? Onları tekrar tekrar gözden geçirin. Çünkü sevgili ikizler, Merkür'ünüz aynı zamanda Yay burcunda, daha sonra da Akrep'te retro yapacak. Yay burcunda retro yaptığı zaman tam karşıt burcunuzda aniden bir ilişkiniz, iş ilişkisi, ortak ilişkiler, ortak payda içinde olduğunuz ilişkiler bir anda bozulabilir. Ya bozulması da bazen gerekiyor çünkü eski hatalar yeniden düzeliyor. Ve hemen buna dikkat edin ve ayın yirmisinde yeni ayla birlikte Merkür Retrosu Akrep Burcu'na geçmek isteyecek tabii ki yirmi birinden sonra. Ayın sonunda bu retrolar size yeniden kaçırdığınız fırsatları karşınıza çıkaracak. Evet, fırsatlar fırsatlar diyoruz ama yeni fırsat değil, eski fırsatlar, eski konular, sizin aklınıza kalan, tak, takıldığınız ve olmasını istediğiniz konular. Bunlar yeniden hayatınızı düzenlemek, sandık sepetinizi karıştırmak, eski işlerinizi düzeltmek, dosyalarınızı önünüze koymak, eski yaptığınız işlerin yeniden e, tolere edilip karşınıza çıkması, uzun süredir görüşmek istediğiniz ama e, bir türlü haber alamadığınız insanlarla el tokaş, tokalaşmaları ve yeniden bir işe başlamak için birbirlerinize söz vermekler. Sevgili ikizler, bunlar karşınızda olacak ama bazı insanlar sizi yanıltabilir.
Eski bir işi parlak olarak karşınıza çıkabilir, çıkarabilir. Lütfen çok dikkatli olun çünkü bazı işler gerçekten bitmiştir, önemini kaybetmiştir. Size sunulan o ilişkilere dikkatli olun. Özellikle ayın yirmi birinden sonra çok daha dikkatli olmanız gerekiyor. Bu arada Satürn ve Neptün kariyer evinizde, biraz durun. İş konusunda isyan etmek ya da şartlarınızı yenilemek istiyorsanız dikkatli olun. Çok hızlı hareket etmeyin diyoruz sevgili ikizlere. Merkür Retro'da olduğu için sizin yönetici gezegeniniz sizi sorguluyor, düşündürüyor ve yeni konular konusunda beklemenizi istiyor. Evet, ilginç bir ikizler. Bu arada aslanlarla, kovalarla da güzel iş anlaşması yapabilirsiniz. Ama bunu da beklemeye alın diyoruz. Kasım ayı güzel konuları inceleme ve rölantide kalma, bekleme ayı unutmayın diyoruz. Sizi seviyoruz.